Merhaba arkadaşlar, minişler, hayvan pazarı. Bu videomuzun çekme amacı aslında çocukların korunması. Bugünlerde çok çocuklar ölüyor. Biz de bunların yani çocukların nasıl korunması amacında güzel bir video yaptık ve inşallah beğenirsiniz.
Bugün de kimse gelmiyor. Acaba kimler gelecek Tony?
Ben de bilmiyorum. Ay, ben bugün de çok düşüyorum.
<laughs> Çok heyecanlandın değil mi?
Evet. Ay. Ben de bilmiyorum. Ay ay ben de düşüyorum. Ay.
Aa, merhaba efendim. Ne istemiştiniz? Merhaba efendim. Nasıl bir hayvan istemiştiniz?
Ben bir tane benim rengime benzer bir renkli olan bir tane bebek minişi istiyorum.
Efendim.
Neredesin sen? Buradasınız.
Şöyle 7 tür peynir arkadaşlara.
Gerçekten güzelmiş. Acaba hangisini seçsem? Aa bak şurada bir tane ayı var. Tam da bana benziyor.
Hatta onu mu alacaksınız?
Olabilir aslında. Ne almıştı acaba Peri abla?
Şu ayıcık P miniş arkadaşını almıştı.
Hemen bakalım. Borcunuz 1 milyar mini kuruş.
Evet, 1 milyar mini kuruş.
Onların türü çok pahalıdır. Çünkü çok yumuşak bir... A durun, indirme mi düşmüş? Ha, %50 indirme düşmüşse 500 bin kuruş olarak.
Evet.
Ay kararsız kaldım. Tamam ben 500 bin kuruşu vereyim. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Kuti. Kuti yeni bir sepet getirir misin? Ay hemen getirdim.
Yeni müşteri geliyor.
Ay merhaba. Ay.
Aa, merhaba efendim, ne istemiştiniz?
Ben bir tane sincap miniş ama bebek olsun ya da kaplumbağa, ben de bilmiyorum. Bir tane bebek miniş alayım.
Şöyle.
Aa bundan, ay ben şu kaplumbağayı yiyeyim. Ben bundan istiyorum.
Tamam. Tony kafes.
Ay neden her işi bana bırakıyorsun?
Ne yapayım ama?
Ay. Ne aldı acaba Peri abla?
Kaplumbağa miniş arkadaşları.
Bakalım. Borcunuz 1500 mini kuruş. Yani 1,5 milyar mini kuruş. Bunların türleri çok pahalıdır.
Ay ben de bilmiyorum acaba.
Lütfen ödevinizi yapın.
Ay durun. Aa, dur siz bizim... Aa Şekercik abla. Siz son anda tanıdım bilgisayardan. Peri abla sen tabii yeni elemansın da bu kaç haftadır bizimle çalışıyordu. O zaman ben bunu 250 mini kuruşa indireyim. Tamam ben vereyim. Hadi görüşürüz.
Ben yeni elemanım ama o kim bilmiyorum ki.
O Şekercik abla.
Bir kafes daha getirir misin?
Tamam getirdim. Ay. Aa bak yeni müşteri geliyor. Ay merhabalar.
Aa. Merhaba efendim, ne istemiştiniz?
Ben tabii ki de bir tane perimeniş olmayan bebek almaya geldim. Yani benim rengim de olsun.
Perim. Buyurun şu taraftan. Öyle.
Ay ben şunu yerim ya.
Tamam. Kafes.
Getiriyorum.
Tamam. Tamam, kasaya geçin mi? Herhalde başka bir şey almayacaksınız.
Tabii. Ay ne aldı?
Periminiş arkadaşlarından köpek.
Periminiş olmayan. 150 mini kuruş. Tabii ki de buyurun. Görüşürüz. Arkadaşlar gerçekten de güzel bir video oldu. Çocukların değeri işte böyledir. Çocuklar da korunmayı hak eder. Çocukları da lütfen saygı ile sevgi ile karşılayın. Dünyada artık çocuklar azalmasın.
Ya böyle demesene, beğenmeyi unutmayın, LPS olmayı da.
Evet. Woo!
Abone olmayı da.
Woohoo! LPS. Minişler.
Abi bunda